Sevgilim, seni çok az görebiliyorum ve anlıyorum ki seni göremediğim anlar ben yaşayamıyorum. Sana olan sevgimi şu küçük kağıda sığdıramam. Ancak okyanuslar kadar büyük bir kağıt olmalı ki duygularımı sığdırabileyim. Seni çok seviyorum.
Selcan! Selcan!
Efendim anne.
Kızım, baban işe gidiyor, hadi gel.
Dikiş kursu nasıl gidiyor kızım?
<laughs> Çok iyi baba. Galiba iyi bir terzi olacağım.
Aferin, aferin. İnşallah yakında kendi gelinliğini kendin dikersin. Hacı Osman beni sıkıştırıp duruyor.
Niye sıkıştırıyor baba?
Annen anlatmadı mı? Hacı Osman benim iş ortağım. Sen daha minnacıkken onun oğluyla seni beşik kertiği yaptık.
Ama baba, benim gönlüm yok ki o çocukta. Tanımıyorum bile.
Söz kesince tanırsın.
Ama babacığım.
İyi bir çocuk kızım, ayrıca varlıklılar.
Parası beni ilgilendirmiyor anne. Baba, ben gönlümün istediğiyle evlenmek istiyorum.
Başlatma şimdi senin gönlüne. Önce benim şeref sözüm önemli. Bu evlilik olacak kızım. Başka mümkün yoktur.
Sizin düşmanlığınızdan bize ne baba? Ben Selcan'ı seviyorum.
Olmayacak duaya amin denmez. Bizim onlarla düşmanlığımız atalarımızdan sürüp gelmiştir. Ben düşmanımızın kızını gelin olarak almam.
Sizin düşmanlığınızı bizim sevgimiz yok edecek baba.
Sen iki aile arasında olanları bilmiyorsun evladım.
Bilmek de istemiyorum anne. Çünkü bir sürü saçmalık, geçmişte kalmış bir kan davası. Herkes unutmuş bile baba.
Ben unutmadım. Kes! Kes artık bu lafı. Dünya yıkılır ama ben o kızı gelinim olarak almam.
Sen bu lafınla beni yıktın baba. Dünyayı değil.